Örmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Adım adım tavşanımız oluşuyor arkadaşlar. Umarım her ilmeği tek tek gösteriyorum arkadaşlar. Şimdi tavşanımızın kafasının arkasındayız. Kafası burası. Buradan tavşanımızın kulağını çıkardık. Böyle örmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Biraz ördükten sonra artık toparlayacağız. Burası büsbütün 80 halka oldu. Bayağı büyük oldu kafası. Küçük tavşan da yapabiliriz arkadaşlar. Tavşanlar çünkü güzel satılıyor. Sizin için de böyle bir kazanç kapısı olabilir. Hani çok olmasa da az olsa da akmasa da damlar, sonra büyütürsünüz. Buradan artırmıyorum, eksiltmiyorum. Fakat artık buralardan kesmeye başlayacağım arkadaşlar. Bu son şeyim. Arkadaşlar buradan şimdi buraya bir işaret koyalım arkadaşlar. Şimdi burası 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 arkadaşlar. Buradan bu halkayı geçiyorum arkadaşlar. Öbür halkaya batıyorum ve Sıkıyorum. Bir tane küçültmüş oluyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Ne yapıyoruz? Buraya geçiyoruz. Öbürüne batıyoruz arkadaşlar. Ve bir ilmek azalıyor. 80 ilmekte 78'e düştü. 1 2 3 4 5 6 arkadaşlar, 7 yanak kısmındayız. 8 9 10 10 arkadaşlar. Şimdi buraya yana pek şey yapmayalım. Atlayalım orayı. Şimdi bir tane geçiyoruz. Bu halkayı geçiyoruz. Öbürüne batıyoruz. Bir tane daha eksildi. 77 kaldı. Tekrar örmeye devam ediyoruz. 1 2 2 3 3 4 5 6 7 8 9 10 arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Bir tane halka geçiyoruz. İkinciye batıyoruz. 76 kaldı arkadaşlar. Buradan yanaklarımız büyüyor. Daha böyle bir şekil almadı fakat aldı da diyebiliriz. Böyle arkadaşlar. Görüşmek üzere.